Yoksa duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri? Hoş geldiniz. Bugün sevmekle nefret etmek arasında kalacağınız arabalar var listede. Jet motorlu arabadan çift taraflı arabaya kadar tüm gariplikler burada. Hazırsanız başlayalım. yedi numara Peel P elli. E bu akülü araba demeden durun. İşte karşınızda dünyanın en küçük seri üretim otomobili. Tek kişilik bu araç bin dokuz yüz altmış iki bin dokuz yüz altmış beş yılları arasında Peel Engineering Company tarafından üretildi. üç tekerli, kırk dokuz C C motorlu ve sadece elli dokuz kilo ağırlığında. Boyut sorun değil derseniz geriye tek bir eksiği kalıyor. Aracın geri vitesi yok. Çünkü geri gitmek isterseniz kaldırıp ters yöne çevirebiliyorsunuz. altı numara Chrysler Turbine Car. Arkasına tek rakibim Türk Hava Yolları yazsanız uygun olacak bir arabada sıra. Chrysler tarafından üretilen bu araç bir jet motoruna sahip. A sekiz yüz otuz bir türbin motor sayesinde sıfır yüz kilometre hızlanması on iki saniye. bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz altmış dört yılları arasında üretilen araçtan toplamda elli beş adet üretildi. Bu iki kapılı jet motorlu araçla trafiğe kimler çıkmak isterdi? beş numara Mercedes-Benz G altmış üç A M G altı çarpı altı. Kimilerinin çok sevdiği, kimilerinin ise abartılı bulduğu bir araçta sıra. Mercedes tarafından üretilen altı tekerli bir araçtır. G altmış üç motorunu Twin Turbo V sekiz ile birleştiriyor ve lüks bir iç mekana sahip. Avustralya ordusu tarafından da kullanılan araç iki bin on üç iki bin on beş yılları arasında üretildi ve zamanın en pahalı off-road aracı oldu. yedi vitesi var ve araç bir metrelik suda rahatça ilerleyebiliyor. Aracı sürmek isteyenler G T A beşte Dubsta altı çarpı altı adıyla birebir aynısını bulabilirler. dört numara Volkswagen X L bir. Şimdi karşınızda Volkswagen tarihinin en sıradışı modellerinden birisi var. Dünyanın en verimli hibrit aracı olduğu iddia ediliyor. sekiz yüz C C'lik çift silindir turbo dizel motor kırk sekiz beygir güç üretiyor. Tamamen dolu batarya ile elli kilometre menzil kat edebiliyor. Ve bu özellikleriyle günümüzün Mercedes ve B M W hibritlerini solluyor. Ancak dış görüntüsü konusunda tartışmalar var. Siz bu araca sahip olmak ister miydiniz? üç numara Mercedes-Benz iki yüz otuz G Popemobile.
Hristiyan dünyasının lideri Papa için özel olarak üretilen bir araçta sıra. bin dokuz yüz yetmişten beridir Mercedes-Benz tarafından üretiliyor. Araç halka açık törenlerde kullanılıyor. Bu sebeple güvenlik oldukça önemli. bin dokuz yüz seksen bir yılında Mehmet Ağca'nın Papa'ya düzenlediği suikast girişiminden sonra özellikle önlemler arttırıldı. Özel kurşun geçirmez camlar eklendi ve saatte yüz otuz bir kilometre hız yapabiliyor. Arka kısmına ilave edilen kapı sayesinde de araca giriş çıkış rahatça yapılabiliyor. iki numara Reliant Robin. Listenin bence en garip aracında sıra. İngiliz firma Reliant Robin tarafından üretilen üç tekerli bir araç ve motosiklet ehliyeti ile sürülebiliyor. sekiz yüz elli C C motora sahip ve sıfır yüz kilometre hızlanması on dört saniye. Saatte seksen beş kilometre hıza ulaşabiliyor. Ancak ulaşmamanızı öneririz. Çünkü o kadar dengesiz ki virajlarda hemen devriliyor. Tüm bu garipliklerine rağmen günümüzde birçok hayranı var ve adına yarışlar bile düzenleniyor. otuz yıl boyunca üretilen araç tarihin en popüler ikinci fiberglass aracı olma unvanını da taşıyor. bir numara Upside Down Truck. İlk bakışta aklınızı karıştıran bir araçta sıra. Amerikalı araba ustası Rick Sullivan tarafından üretildi. altı bin dolarlık bir bütçe ile altı ay çalışarak ortaya çıkardığı bu araç oldukça dikkat çekici. İki farklı aracın alt ve üst kısımlarını birleştirerek bir göz yanılgısı yaratmış. doksan bir model Ford Ranger ile doksan beş model Ford F yüz elli kullanılarak oluşturulmuş. Bu araçla ne zaman yola çıksa polislerin mutlaka çevirip aracı incelediğini söylüyor. Peki siz bu araca sahip olmak ister miydiniz? Bizden bugünlük bu kadar. Videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Ayrıca bizi Instagram'dan takip etmek isteyenler için işte adreslerimiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.